Sevmek eskidenmiş güzelim, sanki yıllar öncesinde kalan aşkımız bir masalmış bir tanem, düş yerine gerçekmiş yaşanan. Yarınlar bizim için yok artık, yok artık bir daha sevmek. Hani giderken bana demiştin ya sen, yolcu yolunda gerek, yolcu yolunda gerek. Sevgi bizim için geç artık, çok geç artık sana dönmek. Hani giderken bana demiştin ya sen, yolcu yolunda gerek, yolcu yolunda gerek. Hani giderken bana demiştin ya sen, yolcu yolunda gerek, yolcu yolunda gerek.
Sıraya. Hoş geldiniz sevgili seyirciler. İyi eğlenceler, iyi seyirler diliyorum. Öncelikle de hayırlı cumalar diliyorum. Bugün programa düğünle başlıyoruz. Köksal Bey ve Emel Hanım biraz sonra nikah masasına oturacaklar ama bakın önce onlar nasıl tanıştılar.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Öncelikle buraya geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, size değer diye düşündüğüm için geldim. on dokuz yıldır bir fiil çalışıyorum ben. Son senelerde sanırım artık mutlu olmaya hak ettiğimi düşünüyorum. Evleneceğim insan e, Köksal Bey diyerek geldim buraya.
Biz bir yemeğe çıkabiliriz izin verirseniz.
Benden yana tabii ki her şey çok çok olumlu. Son sözü kendisine bırakıyorum ben.
Top sizde.
Karar aldık. Devam ediyoruz.
Ben böylesinde ilk defa ha? <laughs> Köksal abi. Şahane çiftimiz burada. Şahitleri davet edeceğim. Şahitlerimiz Fatma Doğan, gelinin arkadaşı, Metin Dağlar, damat beyin arkadaşı Köksal Bey'in. Nikahımızda kıymak üzere Kağıthane nikah memuru Oğuz Karaca beyefendi geliyor alkışlarınızla.
Efendim öncelikle herkese hayırlı akşamlar, iyi eğlenceler diliyorum. Gençlerimizi tebrik ediyoruz. Kendileri için de, aileleri için de hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Efendim genç çiftimizin bu güzel ve mutlu akşamında çiftimizi yalnız bırakmadınız. Çiftimiz ve aileleri adına da sizlere teşekkür ediyor. Nikah töreninde hoş geldiniz diyoruz efendim. Evet değerli arkadaşlarımız, nikah akdine geçeceğiz. Nikah akdine geçmeden önce usulen olsa kısaca sizleri tekrar tanıyacağız. Öncelikle gelin hanım, adınız, soyadınız, anne ve baba adınız lütfen.
Emel Özkaya, babam Celal, annem Mükerrem Özkaya.
Gelin hanıma teşekkür ediyoruz efendim. Damat bey, adınız, soyadınız, anne ve baba adınız lütfen.
Köksal Akbaş, baba Sırrı Akbaş, anne Seher Akbaş.
Teşekkür ediyoruz damat bey'e de. Değerli arkadaşlarımız, birbirinizle evlenmek üzere bizlere beyanda bulundunuz. Beyanlarınıza ve kayıtlarınıza göre sizi evlendirmemizde herhangi bir sakınca ve engel yoktur. Şimdi bir kere de değerli şahitlerimiz, kıymetli konuklarımız ve bizlerin huzurunda bir kez daha söylüyorsunuz. Birbirinizle kendi arzu ve isteğinizle hiçbir tesir ve etki altında kalmadan evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Gelin hanım.
Sonsuza dek evet.
Gelin hanıma teşekkür ediyoruz damat bey.
Bir ömür boyu evet.
Damat bey'e de teşekkür ediyoruz. Evet, çok değerli şahitlerimiz Sayın Fatma Doğan hanımefendi ve Sayın Metin Dağlar beyefendi. Çiftimizi duyduk. Çiftimize şahit miyiz efendim?
Evet.
Evet ediyorum.
Evet, değerli şahitlerimize de teşekkür ediyoruz efendim.
Teşekkür.
Buyurun o halde akdimizi imza ediyoruz.
Şahit miyiz?
Şuraya atılacaktım. Hayatım şuraya atıyorsun. Heyecanlanmıyor musun sen?
Evet değerli arkadaşlarımız, değerli şahitlerimizin, kıymetli misafirlerin ve bizlerin huzurunda evlenmek istediğinizi bir kez daha beyan ettiniz. Ben de Medeni Kanun gereği Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Fazlı Kılıç'ın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Tebrik ediyoruz efendim sizleri. Efendim, şahitlerimiz versin değil mi Esra Hanım?
Şahitler versinler. Evet, evet.
Evet, şahitlerimize hanımefendi. Bu aile cüzdanımıza sizi takdim ediyoruz. Aile cüzdanımızı çiftimize takdim ediyoruz. Hayırlı olsun efendim.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.
Sağ ol canım benim.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim hayatım. Çok sağ ol.
Bu senin hakkın, sana veriyorum.
Evet. <laughs>
Ha, güzel.
Çok teşekkür ederim. Siz de böyle oluyoruz. Mersi. Sağ olun. Çok mersi.
Dualar eder insan mutlu bir ömür için. Sen varsan her yer huzur, huzurla yanar içim. Çok şükür Bin şükür seni bana verene, yazmasın tek günümü sensiz kadere. Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir, vedalar denizlere engeldir sevene. Bu şarkı kalbimin tek sahibine, ömürlük yarime, gönül eşime. Bahar sensin bana, gülüşün cennet, melekler nur saçmış aşkım yüzüne. Bu şarkı kalbimin tek sahibine, ömürlük yarime, gönül eşime. Bahar sensin bana, gülüşün cennet, melekler nur saçmış aşkım yüzüne.
Çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Çok sağ olun.
Çok güzel bir gelin olmuşsun. Bu arada hiç bakamadın ama annen, baban, ailen burada.
Sağ olsunlar.
Senin kadar heyecanlılar. Bir şeyler söylemek ister misiniz? Abi mi?
Çok heyecanlılar onlar.
Yenge...
Allah gerçekten ailemden bin kere razı olsun. Ben razıyım. Cenab-ı Allah da onlardan razı olsun. Çok seviyorum hepinizi. Yani bu kadar. Çok heyecanlıyım.
Köksal abi.
Vallahi tanıdığıma çok memnunum. Hele bir ailesi var. Gerçekten her şeye değerler. İnşallah bir ömür boyu bu saygı, bu sevgimize devam ederiz.
Amin.
Bu arada e, gelinlik için de Gül Aksoy'a ve Nurhan Aksoy'a da çok teşekkür ediyoruz değil mi?
Çok teşekkür ediyorum. Makyajımı yapan Eda Hanım, Seda'ya, Nuray ablaya, hepsine, size.
Ay.
E, hayırlı bir şey vesile olduğunuz için de çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Aslan gibidir kardeşim.
Çiçeği mi? Atacak mısınız çiçeği?
Atayım.
Evet, çiçeği atalım ya.
<laughs>
Bu en güzel an. Şöyle vereyim size.
Evet, Allah Cenab-ı Allah kimseyi yalnız bırakmasın. Gerçekten yalnızlık Allah'a mahsus. Herkesin gönlünde Cenab-ı Allah ne istiyorsa nasip etsin inşallah tez zamanda.
Amin. Buyurun. Birazcık daha gelin isterseniz. Biraz daha yaklaşın buraya doğru.
Biraz da gelin.
Nur abla hissetmiş miydin? Ha? Yakaladı da Asiye abla Nur'un üzerine çıktı. O anı bir biraz sonra izleyelim mi? Yani çiçeğin gidiş yeri belli. Asiye abla ani bir atakla üzerinden uçtu. Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Amin.
Arada bizi görmeye, ziyarete gelin.
İnşallah.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz bizler de.
Ee, konuklarımızı uğurluyoruz. Biraz sonra o anları da izleyeceğiz. Ee, Allah yolunuzu, bahtınızı hep açık etsin.
İnşallah. Amin.
Hazır mı? Bir saniye. Bir izleyelim mi? Nur ablanın çiçeği yakaladığı anı ama Asiye ablanınki tepkisini. Buyurun. Ekrana geliyor şimdi. Ekrana geliyor. Gelecek. Bekleyin. Evet. Bak üzerine çıkmış Asiye ablaya. Hani arkadan alma planları yapıyor. Konuklarımı uğurluyorum. Necdet abiyi daha yakından tanımak isteyenler şimdi ekran başına.
Necdet Bey bin dokuz yüz elli bir yılında İstanbul Ortaköy Dereboyu Mahallesi'nde o ahşap bir konakta doğdu. Sonra anne memleketi Antalya'ya gitti, okudu. İlkokulu ve ortaokulu orada okudu. Askerlik, çalışma ve derken yetmiş dörtte İngiltere'ye gitti. iki bin ikide geri dönüş yaptı. Maalesef diyeyim üç kere evlendim. Birincisi on sekiz yıl sürdü ve evlendiğim eşim, yani bunu tırnak içinde söylemek istiyorum. Gittiğim zaman Galler güzeliydi. Kendisi kariyer e, kadını olduğu için on sekiz yıl sonra içinde zaten seyahatler falan evlilik çatırdamaya başladı. İkimizin e, medeni kararıyla e, boşandık. Kızım benle yaşadı. İki kızım var. Bir tane e, ilk kızımın ismi Yasemin, ikincisininki Asena. Askerlik, İngiltere, otuz senelik bir İngiltere hayatım. Annemi ben senede bir kere görebildim. iki bin on birde öldü. Vay dedim, ne kadar yüce, ne kadar yanımızdayken hala farkına varmadığımız bir varlıkmış. Ben bunun farkına varamadım. Bazen stüdyoda dahi bir şey olduğu zaman nemlenir gözlerim. Ee, o insanların acılarını paylaşacak kadar ortak bir kalbim vardır. Evlilik sprint değil, maraton koşusu. Hissederek ve bilerek ve bir, o enerji birikimini düzgün bir şekilde kullanarak o teybi göğüslemek. Mutluluk ayağımıza geldiği zaman tekmelediğimiz, yuvarlandığı zaman arkasından koştuğumuz bir top gibidir.
Burada. Necdet abi tüm cool'luğuyla konuşmuş ve anlatmış kendini. Ee, beklentileriniz, istekleriniz ve hayatınız ekrandaydı. İnşallah sizin gibi bir hanımefendi gelir.